Bir bakalım. Çek. Baksana. Şurası özellikle sağ overde çok belirgin. Yumurtaları görüyorsun Zeynep.
Hı hı.
Şöyle baktığımda aynen küçük küçük. Bunlar şimdi esas problem ne biliyor musun? Burada aslında biraz erkeklik hormonu dediğimiz testosteron düzeyi fazla. Testosteron düzeyi fazla olunca hem sivilce yapıyor, saç dökülmesi yapıyor, tüylenme yapıyor ve buradaki düzeni bozuyor.
Aynen.
Yani bu yumurtalığı görüyoruz şu anda şurada.
Hı hı.
Buradaki o foliküllerin normalde her ay bir tane seçilmesi gerekirken sende o bir tane seçilmiyor ve adet görmemizi engelliyor ve düzenimizi bozuyor ne yazık ki. Ama çözeriz. Merak etme, tamam. Bir bakalım. Çek. Baksana. Şurası özellikle sağ overde.